I feel free. I let loose, give you the key. Pray that you'll be dead to me.
Okey.
Şuradan tutuyor. Ya bak nereye atıyor?
Tamam. Diğeri nerede? Bekle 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 bekle.
Bak bak.
Tamam, o da bayıldı, o da bayıldı. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar rekor kırıyoruz. Evet. Sezonun sonunda artık Fatih Ligi kill rekorumu yeniliyorum ve arkadaşlar artı 30 yapıyoruz. Güzel de bir demecimiz var. Bayağı sağlam bir oyun geçti. Bu arada arkadaşlar bugün saat 8'den sonra Nimo TV'de canlı yayında olacağız. Efsane içerikler, efsane hediyeler, çekilişler, her şey var ya. Challenge'lar, ne isterseniz var bu yayında. İlk yayınımız gerçekten güzel geçmesini istiyoruz. Sizlerle birlikte tabii ki de bu geçecektir. Umarım bugünkü yayına yetişirsiniz. Açıklamaya linki koyuyorum. Oradan tıklayarak bize ulaşın. Umarım bu videomuzu da beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Kanka adamlar kaçtı zaten ya.
Adamlar evlere indi kanka.
Aa, adamlar şurada şurada evlere girdi.
Ya ama böyle olmaz ki.
Aa, silah yerdeymiş.
Abi.
Anlaşmamızda bu yoktu.
Kanka böyle olmaz ki ama ya.
Anlaşılmadı.
Burada kapışmamız gerekmiyor mu normalde?
Yaptığınız buram buram terbiyesizlik yani.
Tamam, ben basıyorum.
<laughs> Adamları vurup tekrar atlayalım.
Geldim.
<laughs>
Bana bakacaksın hadi.
Gel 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 gel.
Bakmıyor. Kanka üçlü atlamış olabilir mi?
Aynen üçlü herhalde.
Atladı. Bu neydi?
Bu baygın.
Burayı
Tamam. Okey. Sırada şurada bir arkadaş.
Üst katta diğeri de.
Aynen aynen.
Ölü taklidi yapıyor. Ölü taklidi.
Öyle taklidi severiz.
Bütün modlar için gelmiş bu bayrak göstermem olayı.
Bir ses var.
Haha.
Baskın yedik.
Vay cücük.
Kurtardım. Uzakta biri daha mı var yoksa motor mu? Ha, varmış. Oo, takım arkadaşıymış ha.
Kimde?
Aynı anda öldüler.
Nereye gideriz?
Oo ikili.
Baskın yedik. Üçlü. Şurada. Aa, bot değil bu ha.
Aa!
Bot değil, bot değil.
<laughs> Aynen ha, bot değil.
Amacı ne?
Aa, adam yatıyor lan burada.
Bence
Aha, kıyafeti çok güzel. Kabile kıyafet değil mi?
Ya zaten
Ben onu alırım.
eşya falan yok. Silah da yok adamda.
Abi söylesene kıyafetini bıraksın.
kardeş çok hayatta kalmaz mı? Kardeşim çok hayatta kalmazsın sen ha.
O kıyafeti bırak.
Seni vururlar. Hello.
Gezme ceylan.
Hello. Lan ezeceksin adamı.
Ezecek şimdi sana.
Kıyafeti bıraksana.
Kıyafeti bıraksana.
La kıyafet mi var? Aha tamam. Dur bu hareketi bekliyordum ben de.
Eyvallah. Eyvallah.
<laughs> Gidelim beyler. Yabancı zannettim de Türk çıktı.
Memo bin bin tamam. Sakin ol. Memo bayılacağım.
Memo. Oha Memo ölecektin ha.
Kardeşim artistler biliyorsun ya.
Oo. Çıktı abi, çıktı abi, video çıkardım evet abi.
Her zaman yap. Adam var sağda.
Adam var sağda.
Aa kabileden kaçanlar bunlar Ersin.
Enemies ahead!
Bir dakika sesimi kapatmaya çalışıyorum.
Abi şu sağda çık.
Nerede ya?
Bak hemen yanımda.
Ay.
Şurada aşağıda.
Beyler siz. Onun bot olduğundan eminim.
Oğlum.
Sisin orada adam var da. Ah sisin orada.
Yok lan.
Kanka.
Bunlar çıkmadı.
Tamam bayılttım.
Helal.
Sargı basıyorum. Ama soldaki sağa geçecek.
Altı baygın.
Ersin kitin yok mu?
Aa kabine.
Kanka bunlar kabileden. Aynen kabileden gelmişler zaten.
Ersin kitin yok mu?
Kitim yok.
Geldim yanına. Bırak o sargıları hemen yere. Al bunu.
Sargıyı bastım kanka. Ah.
Allah.
Onun canı yok.
Dur. O nasıl ölmedi?
Öldü öldü o öldü. Güdümlü var mı güdümlü?
Kitim yok kanka.
Var.
Kanka güdümlüye tek atarım.
Bırakıyorum.
Şurada.
Yok be ne orada? Arkadaki ağaçta.
Kaya arkasında adam var.
Yo ben onu bayılttım.
Aa baygın mı o?
Kanka dikkat. Tabi tabi.
Aa.
Ersin bomba tam yanına gel.
Ay bomba mı geldi?
Tam yanına geldi bomba.
Aynen aynen.
Arkada sıkıyor. Baskın yedik.
Ha?
Evet abi.
Helal helal. Aa burada biri var. Kanka burada ekip var galiba. Yok.
2 hours later.
Ah! Son anda vurdum ya.
Gerçek o Ersin.
Aynen aynen. M16 ile var ya.
Canına baksana adamın.
Adamı takip ettim M16 ile. Ya son dakikada nasıl benim kilimi çaldın acaba ya?
Boost var mı?
Bus var abi ya.
Bende de var, bende.
Şuraya bak.
Abi en iyisi ama.
Kanka buradaki lootlara gelsene bak. Bu ne oğlum? Normal herkes yok mu?
<laughs> Oha.
Bu ölmüş. Bu nasıl bir loot?
Onu yere... <laughs>
Loot'uma bak ya.
Oo.
Böyle bir loot mu var ya? 5 sargı, bir dikey
Ne eksik?
Sanki
Verilen loot geri alınmaz.
tutamak, 15 56, 39'dan 7 762 var.
dolandırdın gibi.
Oo AVM mi?
O AVM.
What? A5 56.
O 8x alabilir miyim ya?
Lan çantam da gitti. Neyse çantam zaten boş ya. <laughs> Oo kanka arkamızdan araç gelecek ya banko.
Adamlar bizi biliyor ki.
Alan o tarafta.
Headshot bize.
Oo iki baygın. Aracı getiriyorum.
Bir daha baygın. 3 son.
3 baygın, 3 baygın.
Son. Kanka body shot yedi.
Abi Sait abi Sait abi üste çıktı abi. Direkt gidelim bize.
Gidelim ama.
Bir body shot daha biri.
Sizde abi, araç sizde.
Tamam go go go.
Kanka bas.
5 baygın.
Bas.
Abi ön koltuk.
Yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Orası daha iyi şu an onun için.
O biri bana sıkıyor lan.
Kanka arka taraf gelmiş olur.
Köprünün üstüne sıkıyor oğlum.
Bastım abi.
<laughs> Hadi bakayım. Kardeş bu kadar çok adam açık gösterir mi ya? Çok açık verdiler. Öf öf, loot'a bak. Sait gel gel. Sait sana biri mi sıkıyordu en son kardeşim?
Ya ne diyorsun? Aynen biri bana sıkıyor köprünün üstüne.
Kanka kasıyordu biliyor musun? Büyük ihtimal adamlar geldi ya.
Oğlum bana baksanıza bir aşağıdan. Kapı açıp bana bakın. Şu yüreğiniz acımıyor mu?
Heh. Ne oldu?
Abey. Abi bana not var abi.
Oo kanka 3 level yelek. Bence inin boşver. Orada durmanın bir manası yok ha. Sait gel gel.
Sait geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Oğlum acımıyorsunuz mu lan hiç? Şu yüze hiç acımıyorsunuz mu? Ha?
Bekle acıyacağım şimdi.
Gel gel, bir sürü loot var. Bence in.
Ya hak bomba attım.
Şöyle. Lan Yunus.
<laughs>
Manyak.
Kanka bence baskına devam ya. Gelsenize.
Geliyorum.
Zaten adamlar buradan gelecek.
Geldim.
Köprünün bu tarafından. Gel kanka bak istersen loot'a alayım seni.
Oo.
Arkadaşlar dediğim gibi kesinlikle Nimo TV'de olmayı unutmayın.
Tamamdır.
Çok şükür bugün de doyduk.
Saat 8'de ilk yayınımızı başlatacağız Nimo TV'de.
Şuraya 4 kim attı abi?
Açıklamaya da linki koyuyorum. Oradan da bize çok rahat ulaşacaksınız.
Dereye.
Benim çantamdan düşmüş olabilir aşağı inerken. Zaten delik vardı çantada da.
Helal. Abi sayılar çok iyi ya.
Bu arada biri köprünün üstüne sıkıyordu beyler. Beni görmüş. Adamı gördüm. Şurada.
Info.
Kafasını gördüm.
Aynen yatıyor yatıyor yerde yatıyor.
Şurada. Bak şurada. Benzinlik, benzinlik, benzinlik.
Benzinin arkası.
Nerede nerede nerede?
Benzinin arkası
Ha gördüm.
Ersin bak şuraya baksana abi.
bak.
Bak çukura inecek.
Aa.
Kanka şuradan pikliyor. Ya bak nereye atlıyor ya.
Tamam. Diğeri nerede? Kanka
First fire.
Solda yatıyor.
bassana bas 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 bas.
Kanka şurada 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 bir tane daha var.
Bas.
Ersin 4'ler Ersin ona göre.
Görmedim. 4 mü?
Aynen.
Sait aa gördüm gördüm, tamam tamam.
Biri solda, şunun arkasında. Biri sağda.
Ne vurdun ya?
En az 5.
O
Önümüzde.
Ya ha. Bu okey.
Sağda ses var.
araçlar ne dedik?
İki baygın bu tarafta kanka.
Bomba gelecek beyler. Bomba geldi. Geldi Ersin bomba geldi.
Aynen geldi.
Tam olduğun yerde. Bomba.
Tamam. Aşağı düştü.
Aa burada burada burada. Bak burada vursun ha.
Oha bana geldi bomba, dur dur.
Beni kesiyor.
Tamam. Yunus beklesene bir. Kardeş. Nerede Yunus?
Bak bak direkt uçta en uçta.
Ha.
Bak burada bomba atacak ha. <laughs> Evet abi bomba geldi. <laughs>
Ersin bunu öldürüp kabile dansı yapalım. Çok tik.
Abi bu şekilde bir çıkış var mı?
Abi hadi.
Bak Yunus. Yunus orada dursana.
Yunus var mı molotofun?
Bak böyle çıktı Yunus. Bak geç şuraya. Geçsene şuraya. Yunus bak bu şekilde çıktı bak.
Geçti.
<laughs>
<laughs> Bence heyecan yaptı.
Ha molotof var, molotof var.
<laughs>
Memo alsana. Senle yapalım hadi.
Kanka ne yapacağız?
Kanka bakayım, bende de var molotof.
Molotof'u.
Al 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 molotof al.
Bir tane de bana versene.
Kanka köprüyü sağlam koruyoruz bu arada.
Fakir kal.
Molotov var bende.
O ben alırım onu.
Ersin, Ersin gel o kabileye gidelim. Oraya gelmişlerdir emin ol. Gel gel.
Kanka köprüden gitsek daha
Kanka köprüyü
Yunus gel, molotof var burada.
iyi ya.
tutalım bence, koruyalım buradan ya.
Aynen. Ben şu köprünün üstüne bir çıkayım.
Burada yapalım abi.
Neyi?
Burada mı yapalım?
Aynen bak kulübenin etrafında dolaşalım.
Nerede?
Memo çıkarsan adam gelir.
Ha, Ersin çık kulübenin üstüne.
Kanka bu ara bak şu an adam gelmesi lazım ha.
Ersin gel gel.
Sıkıntı yaşamayalım, 22 kişi oldu.
Gel kardeş adam vururuz ya.
Ne istiyorsun?
Ah.
Gel gel kulübenin üstüne çık.
Gel gel.
Yunus.
Değil mi?
<laughs> Mehmet abi köprüyü bırak artık gelsene. Böyle mi gidiyoruz?
Lan molotof gitti.
<laughs>
<laughs>
Tamam Yunus bu kadar yeter.
Abi niye yakıyor? Böyle olmaz mı ya? Yanarak.
O, yani ölüyorsun lan, dur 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 dur. Tamam dön gel.
Bunlar birbirlerini nerede vuruyorlar? Hiçbir yerde araç yok.
Bilinmiyor.
Aa geliyor geliyor, iki araç geliyor. Ben köprüye gidiyorum, Allah'a emanetsiniz.
Nereden?
Memo.
Aracı aldım geldim.
Efendim kanka.
Yattım.
Geliyorlar.
Memo sen bu işi artık yapamıyorsun ha, bence uğraşma.
AVM kullanmam lazım.
Aşağı düşecek ölecek ha bak.
Memo gelirse haber versene kanka. Bir AVM atayım.
Aa öldü öldü.
Memo geliyor.
Mehmet abi öldü. Ne dedim?
Ciddi misin?
Bak ben ne dedim? Bugün ilk defa dur fotoğrafını alayım.
Niye öyle bir şey yaptın ki Memo?
Abi ben biliyorum.
Adama bak lan kanka, orada duracaktın lan.
<laughs>
Ya kanka internet gitmiş ya.
Sabit duracaktın. Ya
Ya.
Ya
tabii ulan.
<laughs>
Ben niye bunu düşünemedim ki ya?
internet gitti ya.
Saçmalama.
İnternet gitti. Ya laga bak ya.
Aynen atlarken gidiyor değil mi? Havada.
Laga bak 60
<laughs>
Genelde evet atladığında gidiyor ya.
pingle. 150, 220. Uf pinge bak.
Abi
Memo sen bu işleri bırak oğlum,
1500.
Kanka ya.
yaşlanmışsın yaşlanmışsın.
güzel.
Niye geçmiyorlar ya?
Çok iyi oldu bu.
Gelmeleri lazım.
İnanılmaz.
<laughs> Mehmet abi.
Yunus. Bizim Meşin bizim Toros'u alsana kanka.
Efendim abi.
Getir istersen ya. Bunlar
Kasıyor abi.
Yanımda yanımda.
kasıyor.
Fena kastı. Mehmet abi ne oldu?
Ersin
Heh.
Abi
karşıya o tepeden olmadan geçemeyiz ya, tepeye çıkmadan.
Aa gördüm gördüm kanka bak. Suya gidiyor bak. Abi suda bir şey yok ki ya. Oha bak nereye gitti lan?
Işınlanmayı buldu.
Oradan geçeceğine inandın mı ya? Ha tekneye binecekler. Kanka gelsene. Yakalayalım adamları.
Patlatmamız yok mu?
Ya gelsinler.
Köprüde adam olmadan emin misiniz peki?
Gelsinler yakalayalım. Yoktur yoktur, kimse gelmez.
<laughs> Mehmet abi.
Memo iyi misin?
Kanka bak. Binecekler araca, gördün mü? Tekneye biniyorlar.
Yaşlanmışlar ya herkes. Bunu yapamıyorlar artık. Uğraşmayın.
Yani bence de.
Daha demin tek attım mesela.
Tekne hareket etmiyor.
Aynen.
Abi yeni herhalde ekip arkadaşını bekliyor Mehmet abi gibi.
Peki aracı mı alsaydık ya? Adamlar açıktan koşuyor Ersin. 2.
Info.
Önümüz.
Oo, baskın yedi. Sol yanından abi.
Kanka ilkini açı alacağım.
Değil mi?
Hadi be.
Orada bug var oğlum. Bir şey var, sıkılmıyor oradan. Ne yapıyor çocuk?
Aynen şu açık. Açık var ya, açık vuruluyor ha.
O bıraktı da bıraktı da.
Bir tane daha vurdum açıktakine de.
Vurulmuyor ona. O bug var orada bir yerde.
Galiba olabilir. Bak tepeye sürünüyor çünkü.
Ha, bug'ı gördüm, tamam. Tamam, şu an bug düzeldi galiba.
Aa şurada da adam var. En az iki var orada. Abi burada ayrı bir ekip var ha.
Tamam. Kanka bitirme bitirme.
Aa özür dilerim ya. Geç vurdum.
Akşam şurada açıkta
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Farklı bir ekip daha var ya.
açıkta.
Body shot dedi. Hangi açık?
Farklı bir ekip daha var.
Bak orada ağaç arkası.
Görmüyorum. Ağaç arkası mı?
Hani oraya koştu bak. Orada bak yatıyor. Aa baygın baygın.
Ah be, alamadım. Şu an aldım. <laughs>
İki ekip var ya, baygınları çalıyorlar kanka.
<laughs>
Bitirelim direkt.
Tamam. Kanka canlarınızı fullleyin.
Abi kulübenin arkasında mı?
Şurada adam.
Galiba.
Evet evet, burada iki kişi vardı yani.
Açıktan cam basıyorum belki çıkar vurur diye.
Yok yok, yapma yapma. Tamam, yapabilirim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Açıktan canına bas kanka. Aa kanka, alan dışılar, alan dışılar.
Zaten gördün mü bu arada?
Gördüm gördüm.
Gitme gitme gitme. Gitme, gelsin. Kardeşim gelmek zorundasın. İstatistiklere göre sana sis de attım. Hani
İstatistiklere göre sis var aynı. Adam büyük ihtimal çukurdan gidecek abi. Aa gördüm.
yok bak göster.
Şurada solda, evin solu.
Helal.
<laughs>
Aa, araç geçti köprüden.
Kanka Fatih Ligi kill rekoru kardeşim.
Aynen geliyor. Geliyor geliyor. İnşallah. Kanka araç gidiyor ya.
Oo.
Aracımızı getirdim ben.
Binsenize beyler.
Burada ha.
Aynen aynen.
Let's go.
Çok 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 çok.
9 kişi var.
Köprüden geçti ya ama.
Kaçtı rekorumuz?
23.
23 mü?
Aynen.
Oo tamam.
A few moments later.
Ersin solda açıktan kaçıyorlar.
Info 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 info. Heh.
Bak şurada şurada şurada. 2 2 2 2.
Araca binsin, araca binsin, araca binsin. Bekle kanka.
Aa tepe sıkıyor abi tepe. Tepe tepe.
Bekle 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 bekle.
Ersem açıkta.
Bir tane var abi.
Abi tepe tepe.
Tamam, o da bayıldı, o da bayıldı. Tepe nerede?
Tepe tepe en tepe. Diri gitmemiz lazım buradan.
Ersin bayılırsa kaldıramaz yoksa.
Sait abi, Sait abi.
O da baygın, o da baygın.
Bayılırsa kaldıramayız kanka.
Ersin abi çok açıksın ha tepeye.
Alan çok uzak, alan çok uzak.
Tamam gidelim. Bin, bin, bin.
Sen de araç.
Binmeye gerek yok, binmeye. Siz gidin kanka, siz gidin. Ben biraz daha aşağıyı kollayacağım. Ne oluyor diye. Alandayım zaten ya. Git git git. Alana sok kanka.
Abi seni vurmasın ha bak şuradan sıkıyor.
Yok yok. O bayıldı ya.
Aşağının kurtulma ihtimali yok daha kanka.
Aynen.
Headshot headshot. Buradan çıkılmıyor mu ya?
Oo.
Adamın armut gibi düşmesi yok mu oradan aşağıya?
<laughs> Havada headshot atacak sana.
Vurursak.
Bomba gider buradan herhalde ya. Yok.
Ersin alana gerek mi?
Şırak.
Bir dahaki alana.
Tamam tamam. Kanka aracı getirsenize buraya.
Adam geldi.
Araç araç
Kanka buraya getir, buraya getir, buraya getir. Yunus. Yunus gitme gitme oraya, gel gel.
Geldim abi.
<laughs> Gel kanka, aracın hızını almam lazım, gel gel.
Alttan gidelim misin?
Nasıl topuk yaptım.
Aa aynen, altta var.
Aynen.
Kardeşim. Bak.
Beni bırakın abi, öldüm.
Canını bas sen. Oo güdümlü reis ha. Ah be, bakamıyorum ki buradan ha.
Şurada. Tam şunun orada.
3 baygın alıyorum.
Diğeri de bir tık sağda.
Çıkılmıyor abi tepeye.
Yunus bir ses versene.
Kanka alana giriyorlar galiba. Hiç göstermiyorlar abi.
Aynen aynen, gidelim gidelim gidelim. Gidelim biz de o zaman. Beyler.
Yer miyiz biz o taktiği?
Hayır hiç.
Sait abi ön koltuğa geç istersen.
Kanka önümüzden geçerler o zaman. Oo aracın canı da ölmüş ha. Canı yok yani. Pert.
Sağlam sıktı o.
Ha, hasarlıydı zaten ya.
Gruba bakalım mı?
Tehlikeli ya. Kanka nerede bunlar?
Oo.
Woohoo.
Balkonlu balkonlu.
Gel gel. Aynen kardeşim. Diğeri nerede?
Aracı aldım.
Vallahi fazla sıkma diyecektim de adam kendine sıkıyor.
Nasıl? Aman nasıl?
Aa M4 var. Sait abi gel.
Hani.
Alt katta. 556 da veririm.
Ah be, göstermeyecek. Daha göstermez. AVM sesi diyor. Bu arada 4 mermi kaldı ha AVM'nin. Araç geldi.
Aa araç geldi aynen.
Aracı patlatacaklar. Patlatacaklar aracı. Hayır hayır hayır. Bize değil, bize değil.
Adam açıkta kanka.
Tamam bir baygın.
Bitirebiliyor musun?
Dur dur, şunu bayıltmam lazım. Tamam. Kanka aşağıyı basabilirim.
Oynayalım.
Ben basıyorum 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 aşağıyı.
Canları bayağı az ama Ersin dikkat et adamlar çok.
4 kişiler bu arada.
Aynen.
Bir bomba atıyorum sola, dikkat et. Bir tane daha atıyorum içeri doğru.
Adam içeride cam basıyor.
Tamam. Meşin gel.
Önünde Ersin. Canına bas kanka.
Tamam öldü öldü. Ya.
Hayır.
Bir daha.
Tamam bunlar biter. Biter biter dur. Son iki kanka.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
<laughs> Kim sıkıyor?
<laughs> Kanka son iki. Şu bayılttıklarım var ya, birbirlerini uyandırdılar. Kill rekoru geliyor.
Adamla sobele oynadık ama yakalayamadım çocuğu.
Kanka önümüzde balkona balkona çıkmışlardır.
Ha gördüm.
Info.
Bak. Balkonaya koşuyor. Aynen balkonaya giriyor adam. Uyandırıp oraya gitti galiba ha. Adamı burada.
Balkon.
Ersin 4 güdümlüm var.
Ha, efendim. Balkonda mı ama onu bilmiyorum şu an.
Abi onu bilmiyorum da oraya koştu.
Versene kanka. Versene kanka güdümleri.
Al kanka.
Bak şimdi gel gel gel. Gel beni takip etsenize. Kanki.
Kanka red zone. Ersin zone zamanı.
Bilmiyorum abi.
Hadi bakayım.
Ersinezo. Evet sesleri aldım. Ha, solda bir yerde değil mi?
Yapıştır kanka. Aynen şu sanki şu binada diye duydum ama.
Bana da öyle geldi. Çatı olabilir mi? No.
Olabilir. Kapıyı kırayım mı? Ersin sen bomba...
Kanka biraz bir tık daha yaklaşmak istiyorum.
Ersin bence bombanı çek, ben kapıyı kırayım, sen tam o sırada kapıdan at bence. Kapıyı cover alıyor bu.
Kapıyı şey yaptım ya, kırdım.
Kaç.
Çatıya çıkacaklar herhalde.
Atladı. Kanka atladılar ya.
Alan çizgisi kanka, gitmeyelim bence daha fazla üstlerine.
Tamam tamam yo yo. Şunlar. Aa burada.
Aa, kapıdan atladı. O bomba var.
Lan!
Erken bomba var. Arkanda.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum belki patlar o. Patla kardeşim. Lan!
Öteki
Lan alanı öleceksin.
Abi adam burada.
Ersin.
<laughs> Hayır.
Bir dakika.
Ersin o da burada.
Adam alana düştü galiba. Aa 4 mermi. Yunus.
Al al bıraktım.
Abi gel 5 atlattım gel. Aa.
Ersin bıraktım yanına al.
Hayır burada. <laughs>
Yunus kapıyı açsana. AVM atacağım. <laughs> Ay. Fatih Ligi kill rekorumuzu da kırmış olduk ya.
Fenaydı.
30 kill, 3628 hasar. Very nice.
Hadi bakayım.
Bakayım kaç puan verdi? Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve arkadaşlar dediğim gibi saat 8'de bugün unutmayın. Saat 8'de Nimo TV'de olacağız. Açıklamaya link koyuyorum. Oradan ulaşın kesinlikle yayınımıza. Hoşça kalın.